Evet, herkese merhaba. Bugün 2 Aralık 2025 Salı, Aralık ayının ikinci işlem gününde dün portföylerimizi sonuçlandırmıştık. Bugün yeni fonlarla yeni bir portföy oluşturdum. Dünkü analizde öne çıkanlara göre. Onları size şimdi söyleyeyim. Her ikisinde de hem genel portföy hem serbest portföyümüzde 12 tane fon yaptım. Ben hazırladım, şöyle size söyleyeyim. KGM, Kuveyt Türk Portföy Gümüş, GUM, Ak Portföy Gümüş. Bunlar öne çıkanlardı analizde. GTZ, Garanti Portföy hep gümüş. YZG, Yapı Kredi Portföy Gümüş. DMG, Deniz Portföy Gümüş. OTJ, Oyak Portföy Kıymetli Madenler. KUT, Kuveyt Türk Portföy Kıymetli Madenler Katılım. PIL, Rota Portföy Pil Teknolojileri ve Enerji Fon Sepeti. PPB, Philip Portföy Birinci Hisse Senedi Fonu. Hisse senedi yoğun. Bunda şey yok, vergi yok. Hisse senedi yoğun. HIS, HIZ, Azimut Portföy Dinamik Değişken Fon. GZY, Garanti Portföy Turizm Seyahat. GPG, Invea Portföy Birinci Değişken Fon. Buraya fon kodlarımızı yazdık. Zaten buralar otomatik çıkıyor. Kaç pay alacağımızı buraya yazıyoruz. Ben 100 bin lirayı buradaki fiyata bölüyorum. Çıkan adedi, pay adedini buraya yazdığım zaman bunu otomatik fiyatla payı çarpıyor ve sonuç 100 bin lira, işte küsuratlı bu şekilde çıkıyor. Genelde 100 bin lira. Bakın burası 99.999. Evet, fiyatımız bu idi. Dünkü kapanış, pardon, cuma günkü kapanış fiyatları. Evet, bu şekilde yeni fiyatımız. ATR'leri otomatik yazıyor. Stop loss fiyatını otomatik bu fiyatın 1,5 misli ATR'sinden ne çıkarıyor bu fiyattan ve 2.15.12, yani 2.23.89'dan 1.5 0.585 çıkarıyor. Kalan 2.15.12, yani bu fiyat bunun 1,5 katının altına düştüğü anda burada stop loss diyor. Yani zararı durdur diyor ve bize sat sinyali veriyor. Yukarı doğru çıkışlarda ise bu yeni giriş fiyatının bir ATR, şunla şunun toplamı şurası. 2.29.74. Şunla şunun toplamı. Bunun iki katıyla bunu giriş fiyatını topladığınız zaman 2 ATR. ATR'nin 3 katıyla topladığınız zaman burası. 4 katıyla topladığınız zaman burası. 4 kere 6, 24, 27, 47. 2.47. Evet.
Burada zaten renklendirmeler yapıyor geçtiği zaman 1 ATR, 2 ATR, 3 ATR. Buraları mutluluk renkleri. Bunlar böyle yükseldikçe bizim hoşumuza gidiyor. 4 ATR'yi geçtiği zaman da stop loss'u devamlı güncelliyor burada. Yani yukarıya doğru çekiyor. Bir step, bir basamak düştüğü zaman hemen stop loss'un altına düşmüş oluyor ve burada bize sat sinyalini veriyor gibi bir sürü işlem yapıyor kısacası. Evet, bu genel portföyümüz bu şekilde. 1 milyon 200 bin liraya 12 tane fonumuz var. Şu andaki mevcut TL'si de 1 milyon 200 bin lira. Bakın giriş ve çıkış. Şu andaki mevcut. Serbest portföyü söyleyeyim. Orada da 12 tane fon yaptım. 1 milyon 200 bin lira. Gene mevcutu 100 bin lira oluyor. 12 tane fon var. Onlar FPG, FIBA portföy gümüş, IOG, iş portföy gümüş, serbest tabi bunlar. FMG, QNB portföy gümüş serbest fon. BSH, Atlas portföy bankacılık sektörü, hisse senedi serbest. Hisse senedi yoğun fon. Bakın bunda vergi sıfır. Bundaki kazançtan vergi verilmiyor. Hisse senedi yoğun fon olduğu için. Şunun olması lazım. Vergi vermemek için. Yani hisse senedi serbest fon yeterli değil. Hisse senedi yoğun fon olmalı. Çünkü bazı yabancı hisse senedi fonları da aynı değil. NVC, Neo Portföy Vento serbest fon diyor. FBV, İş Portföy Model serbest fon. DNM, QNB Portföy Dinamik Dağılımlı Serbest Döviz Fon. Burada ne diyor? Serbest döviz fon. AUV, Ak Portföy Uzun Vadeli Serbest Döviz Fon. BDC, Aura Portföy Bodrum Serbest Fon. FLS, Yapı Kredi Portföy Florya Serbest Döviz Avro Fon. GMI, Ak Portföy Gümüş Serbest Fon ve PPS Philip Portföy 1. Serbest Fon. Evet, aldığımız tarihi yazdık. 1.12'de dün aldık. Fiyatlarımız bunlar. Yeni fiyat zaten aldığımız fiyat. Mevcut 100 bin lira. Portföyümüz 1 milyon 200 bin lira. Evet, şimdi analiz tablosunda ben bütün fonları koydum. Burada bir, pardon, önce fiyatları güncelle diyelim. Burada da bir yenilik yaptım. Onu da söyleyeyim. Buluttan güncelliyoruz. Evet, güncellendi dedi. Şurada güncellendi 2.12 25 11 20. Bu 2.12, yani bugün saat 11.29'da ben bunları güncellemişim. Bunu güncellediğim zaman buraya otomatik saati ve tarihi atıyor. Dolayısıyla siz baktığınız zaman ya bu ne zamanın güncellenmiş hali diye burada görebileceksiniz. Şayet eksik bir fiyat varsa onu da daha önce yaptığımız gibi TEFAS'tan fiyatları alarak burada önce fiyatlar sayfasına kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Daha sonra da bu şurada fiyatları aktar dediğimiz zaman fiyatları fiyat veri sayfasına aktarıyor.
Şayet eksik varsa. Evet, şimdi fiyatlar sayfası da böyle. Bugün 2.12.2025 11.29'da ben bunları güncellemişim. Bunlar güncel fiyat. Dediğim gibi eksik varsa burada sıfır TEFAS'ın güncellemediği fiyat varsa onu siz TEFAS'tan elle manuel olarak güncelleyebilirsiniz. Evet, fiyatlar da bu şekilde. Fiyat veri de bizim fiyat data sayfamızda. Bakın burada yarım çıkıyor. Küçük olduğu için şeyi şurada güncellendi. 2.12.2025 11.29. En sona bakalım fiyat gelmiş mi? Şurada 2 Aralık fiyatları en sona gelmiş. Evet, bunlara da baktıktan sonra güncellendi fiyatlarımız. Şimdi analiz yaptırabiliriz. Bir analiz yap diyoruz. Evet, çok fon olduğu için 1000 tane yakın fon var. Bu biraz uzun sürüyor. Tamam. Tamamlandı dedi. Bütün fonları TEFAS'ta işlem gören bütün fonları şu anda analiz yaptı. Programımız analiz yaptı ve bize sinyaller burada etiketlerle, risk puanı, skorla hepsini önümüze EMA'larla, sinyallerle hepsini özet olarak buraya döktü. Evet. Şimdi bir genel portföyde bir ATR çalıştır diyoruz. Durumumuzu görmek için dünden bugüne. Evet. Genel olarak portföyümüz bir günde %2.86 değer kazandı dünden bugüne. 34.405 lira kâra geçtik açılışta. Güzel. Bir zıplamayla başladık. Evet. 34.363. 200 liralık bir fark var. Olabilir. Evet. Bir ATR'yi geçenler var. 2 ATR'yi geçen var. PPB fonu 2 ATR'yi geçti. Burada bugünün fiyatlarıyla etiketleri de, analizden gelen etiketleri de burada gösteriyor. Bir fon eksik gitmiş. Evet. Bir de serbest portföyümüz için, hazırladığımız serbest portföy için yapalım. Burada da %1.91 kâra geçmişiz. Burada da bir ATR çalıştıralım. Evet. 22.854 lira kâra geçmişiz. %1.9091 neyse çok küçük bir fark var. Evet. Evet, bir ATR'ye geçenler var. Buradan güncel etiketler burada. İki tanesi erken al etiketi veriyor.
Evet. İyi bir başlangıç yaptık. Şimdi analiz toplu bakışı bir çalıştıralım. Burada şöyle genel olarak bir özet sektör bazında özet bakacak olursak serbest şemsiye fonu eksi olarak görünüyor serbestte. Fon sepetinde artı, net denge şurası artı, hisse senedi fonlarında artı, katılımda çok az bir denge var ama çok az bir eksi, 7'ye 24, 7 güçlü al, 24 erken al, 48 tut ve 1 sat var. Kıymetli madenler artı. Zaten bize gümüşleri çok aldırdı kıymetli madenler içinde. Değişken şemsiye fonu o da artı. Karma şemsiye o da artı. Borçlanma araçları eksi. Hiç güçlü al yok. Para piyasası da eksi. Evet, genel olarak böyle. Şimdi analizlerimize bakalım. Evet, analizlerde de burayı bir temizleyelim ve önce genel fonları bir kopyala yapıştır yapıp bir analiz yaptıralım. Analiz tablosunda yapıştır diyoruz. Evet. Önce genel fonları bir yapalım. Şu sıralamayı tekrar daha henüz yapmadım. Gene şöyle yapalım. Gene aylık getiriden yüksekten büyükten küçüğe doğru bir sıralama yapsın da burada toplu olarak görelim. Evet, öne çıkan fonlar şöyle işaretleyelim. MJG, GTZ, YZG, MJG. Evet, çoğu bizde var. MJG yok. YZG var. Evet. GMC, KGM, GUM, DMG. Bunların çoğu gümüş zaten bakın. Yani hem aylık getirisi demek ki çok yüksek. Skoru da iyi. Onun için önde çıkıyor bizim analiz tablomuzda. Şurada KUT var. Kıymetli madenler ne diyor? Kuveyt Türk portföy kıymetli madenler katılım fonu var. OTJ, bu da kıymetli madenler var. Şurada PAF var. BLT, PIR ne diyor? Piramit portföy altın fonu. PIR. Enteresan. PIL var. Pardon. TTA, TCA ve IRT. Bunlar genel portföyde öne çıkan fonları işaretliyoruz. Burada erken allar da varmış ama şimdilik boş ver. İşaretlemeyelim onları. Şurada RPG ve DBA, GTA, bunlar güçlü al sinyali veren, RSI'yi de makul alım bölgesinde. RSI'yi bakın 70 üzerinde, 75 üzerinde değil, alım sinyali veren, güçlü al etiketi veren fonlar. HIZ, YKT, PEA. Şöyle bakıyoruz. MKG, OVD, GZY, KMF. Evet, bu kadar yeterli herhalde. Bir de EMA yukarı kesti mi? Bir arkadaşımız soruyor bunlar ne demek diye de şöyle üstüne bastığınız zaman burada açıklamaları var. Her bir kolonda ne anlattığı. Biraz da araştırmak, bakmak lazım internetten. Bakın EMA 21 son 21 günün üstel ortalaması orta vadeli trend çizgisi diyor. Hepsinde bir böyle açıklama var. Son 10 günün üstel ortalaması çok hızlı tepki verir. Çok kısa vade çünkü. Bakın 0-10 arası bizim programımızın, sistemin verdiği bir skor veriyor. Bunu veriyor. Son dipten yukarı mı? Fiyat son dipten yukarı doğru toparlıyor mu diye bir açıklaması var. ATR'nin açıklaması var. Burada renklendirmeyi anlatıyor. Renklendirmenin ne olduğunu ve 1.5 ATR, ATR 1.5'tan düşükse piyasa dar bantta hareket küçük. 3'ten yüksekse sert dalga, panik modu. ATR'nin oynaklığını, yani bu fiyatın oynaklığını burada bize veriyor. 1.5'un altındaysa sarı, 1.5-3 arası, pardon yüzdesi 1.5'un altındaysa yeşil, hareket küçük. 1.5-3 arası sarı oluyor. 3'ün üstündeyse kırmızı oluyor. Bunu böyle bizi uyarıyor. Bunların hepsinin bir açıklaması var böyle. Üstteki başlıklara bastığınız zaman bir açıklama getiriyor. EMA kesti mi diye baktık mı? Bakalım şöyle. EMA yukarı kesti mi var mı? O da bize erken alım yani sinyali olarak belirtiyor. Şurada var bir tane. HVZ fonu. Şu fon. Hem güçlü al sinyali var. RSI 75'in altında alım bölgesinde yani. Yukarı kesti bir gün. Yani bir gün öncesinde kesmiş. Risk puanı 6. Bizim verdiğimiz skor 6. Aylık getirisi düşük. Yeşil değil. Yani 3'ün altında. %0.52. HVZ. Evet.
Erken alım sinyali olarak değerlendiriyoruz bunları da. Evet, bitti. Tekrar başa dönelim ve bunu temizleyip bir de serbest fonlarımız için yapalım. Serbest fonları kopyala yapıştır yapıyoruz. Kopyaladık. Analiz tablosuna yapıştırıyoruz. Evet ve bir fon analiz yap diyoruz. Bizim için bir fon analiz yaptı. Sıralandı. Fakat biz bu sırayı değiştireceğiz. Gene aylık getiriden sırala ve filtre uygula diyor. Büyükten küçüğe sırala diyoruz. Sıralattırıyoruz. Evet, sıraladı. Şimdi burada öne çıkan fonları da işaretleyelim. IOG. Gene burada gümüş, bakın hepsi. FMG, FPG. Gümüş atağa kalktı demek ki. Evet, bu atağa kalkmışken biz de RSI alım bölgesinde alalım diyoruz. Evet. Bundan istifade edelim yani. SBH var. Bunlar serbest fonlar. GZE var. RDF. Şöyle güçlü alları sadece işaretliyorum. GRL, YGM. Şurada BDC, FBV, IHC. Şimdi bir arkadaşımız da kendi portföyünü yapmış bizim programla. İyi mi kötü mü diye soruyor. Valla ben iyi kötü diye bir karar veremem. Çünkü yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece burada analizden çıkan sonuçları paylaşıyorum ben. Bir yatırım tavsiyesi değil. Bir de herkesin yatırım şekli, risk alma şekli farklı. Yani buna herkesin farklı farklı risk şeyi var. Ben mesela burada 6'dan aşağı 7 olsun diyorum. Heyecan olsun diye risk almak istiyorum ama risk almadan da kar getiren fonlar bulunabilir. Yani herkesin farklı çünkü. Kısa vadeli yatırım farklı, uzun vadeli farklı. Yani bunun için bir şey söylemem mümkün değil. DNM fonu. Bakın burada 3 ay yok zaten değil. Şurada FS6 ve AUV NVC. Evet. Bu kadar yeterli zannederim. Şimdi bir de EMA yukarı kestimiye bakıyoruz. Şöyle M sütununda 1-2 gün içinde EMA 10, EMA 21'i yukarıya doğru kesti mi? Yani bir trendde yükseliş, ani bir zıplama olduğu zaman bunu biz erken al sinyali olarak algılıyoruz. Bakın burada şu yukarı kesti diyor bir gün öncesinde. ZCD fonu şöyle işaretleyelim.
Aylık getirisi %0.05. RSI güçlü bölgede, yani %75, RSI 75'in altında. EMA yukarı kesti diyor. Trend istikrarlı diyor. Bakın şöyle yapalım. Güçlü al diyor. Şöyle bir olay. Şunu ZCD. Böyle bir sinyal var diyoruz. Düşer mi çıkar mı bilemeyiz. Bu bize bir önceden bir ikazda bulunuyor. Yani trend olarak da yükseliş trendinde demek aslında. Kesmesi demek yükseliyor demek. Evet, genel olarak durumumuz bu şekilde. İyi bir başlangıç yaptık aya, Aralık ayına güzel yükselişlerle başladık. Serbest portföy de bu şekilde. Satılan fonları da aslında temizleyelim. Bunları da temizleyelim ve aya sıfırdan başlayalım. Evet. Evet, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum.